Sevgili gençler, 8. sınıf kareköklü sayıların 3. videosuyla birlikteyiz. Daha önce genel anlamda kareköklü sayıların nasıl dışarı çıkabileceği, temel mantığının ne olduğunu anlatmıştım. Bu videoda yaklaşık değerler üzerinden gideceğiz. Sınavlarda genelde çıkan, her sınavda mutlaka bir tane olur yaklaşık değerler. Yani tam kare olmayan sayıların sayı doğrusunda hangi iki sayı arasında yer aldığı ya da yaklaşık olarak kaç virgül kaça denk geldiği. Mesela kök 18 nerededir? Yani yaklaşık değeri nedir diye bir soru var. Daha önce tam kareler yapmıştık biliyorsunuz. Kök 16 olsa, şimdi mantığımız ne? 18'in altında ve üstünde kim var? Bu aynı. Şöyle düşünebilirsiniz. 3 kardeşsiniz. Ortancayı düşünün. Ondan küçük, küçük kardeşi var. Ondan büyük de abisi ya da ablası var. O ikisinin arasında. Bunu da böyle düşüneceksiniz. Kök 16 4'e eşittir. Kök 25 5'e eşittir. Kök 18 kök 16 ile kök 25'in arasında bir yerdedir. Onu da böyle yazalım. İlk sefer böyle ayrıntılı yapalım. Daha sonrasında hızlı yaparız. Kök 18 sayısı kök 16 ile kök 25 tam karelerin arasındadır. Kök 16 dışarıya 4 diye, kök 25 de 5 diye çıkar. İşte bu durumda kök 18'in yaklaşık değeri 4 virgül nokta nokta nokta. Şimdi buna birazdan geleceğiz. 4 virgül ama hocam tam kaç? Tam kaçı bilemeyiz. Zaten irrasyonel sayı demek tam olarak kaç olduğunu bilmediğimiz sayı demektir. Peki hiç mi tahminde bulunamayız? Bakalım. Mesela 4,2 olduğunu kabul etsek. 4,2 çarpı 4,2. Bunu bir çarpalım. Evet, kök 18 gördüğünüz gibi 17,64 olsa tam 4,2 olacak. Demek ki 17,64'ten biraz büyük olduğuna göre 4,2, 5, 3, 6, 8 falan diye gider. Yaklaşık 4,2. Peki bunu her seferinde bu işlemi yapacak mıyız? Hayır, yapmayacağız. Nasıl? Kime yakın diye bakacaksınız. Kök 18 16'ya mı yakındır, 25'e mi yakındır? 16 ile arasında 2 fark var. 25 ile ise arasında 7 fark var. Dolayısıyla 18 16'ya daha yakın bir sayı olduğu için bu 4,2 sayısı 4,5'tan daha küçüktür. Eğer tam ortasında olsa 4,5 olurdu. 16'ya yakın olduğu için 4,2-3 civarlarında bir şeydir. Sayı doğrusunda gösterirsek Burası tam 4. Burası da tam 5 ise 4,2 yani kök 18 yarıdan tam 4,5'tan biraz daha solda olur. 4,2 burada kalır. Kök 26 diğerlerini yapınca daha iyi anlayacaksınız. Kök 26 nerededir? Yine tam kare listemize bakabiliriz. Burada 26, 25 ile 36'nın arasındadır. Gördüğünüz gibi. Bunu zihinden de yapabilirsiniz. Küçük sayılar olduğu için. 25 ile 36 arasında. Şimdi bakalım. Bu ne demek? Kök 25 küçüktür kök 26 küçüktür kök 36. Pratik gidelim. 5 ile 6'nın arasındadır. Sayı doğrusunda 5 ile 6'nın arasında. Peki yaklaşık kaçtır? Kök 25'in hemen dibinde olduğu için yaklaşık 5,1 diye düşünebilirsiniz. Kök 77 yaklaşık nedir diye sormuş. Hemen hızlandırıyorum. Bunun altında en yakın tam kare, tekrar göstereyim. 77, 64 ile 81'in arasındadır. Gördüğünüz gibi. O zaman hızlandıralım. 8 ile 9 arasındadır. Hangi iki tam sayının arasındadır diye sorabilir. Kime yakındır diye sorabilir. Yaklaşık değeri kaçtır diye sorabilir. Mesela buna şık da oluşturalım. Şimdi A şıkkı diyor ki 8,1. B şıkkı 8,2. C şıkkı 8,5. D şıkkı 8,8. Şimdi hangisi olabilir diye bakalım. 77 81'e daha yakın bir sayıdır. Dolayısıyla 64'e uzaktır. Olsa olsa 8,8 civarında bir şey olabilir. 8,5 tam ortada olduğu için olmuyor. Aynı şekilde kök 2'nin kök 10'un yerlerine bakalım. Kök 2'yi düşünürseniz 1 ile 2 arasında olduğunu görürsünüz. Kök 10 3 ile 4 arasında olduğunu, kök 10'un da yaklaşık 3,1 olduğunu. Tam sayı, tam değerler değil bunlar. Dikkat edin, yaklaşık değerler. Kök 2 de yaklaşık 1,5 civarındadır. Kök 200. Yine tam kare listemize bakarsak 200'ün 196 ile 225 arasında olduğunu görürsünüz ve 196'ya da daha yakındır. Dolayısıyla 14 ile 15'in arasındadır. 196'ya yani 14'e yakın olduğu için de 14,12 o aralarda bir yerdedir. 5 kök 2 nerededir diye sorduğu zaman ne yapıyoruz? Kök 2'nin yaklaşık yerini bulup yapmıyoruz.
Yani kök 2'nin yaklaşık değerini bulup sonra 5 ile çarpmak değil. 5'i içeriye sokacaksınız. Nasıl ki 25 dışarıya 5 diye çıkıyorsa 5 de içeriye 25 diye girer. O zaman bu 2 çarpı 25'ten kök 50 olur. Kök 50 de 7 ile 8'in arasındadır. Hatta 49'a çok yakın olduğu için, 49'un hemen ardışık sayısı olduğu için yaklaşık 7,1'dir. Yine sayfa değiştirdiğimde çözmeye çalışın. Mümkün olan en zor, en acayip soruları sormaya çalıştım. Evet, bu soruya gelirsek biraz önceki sayfada yapmıştık. 5'i içeriye koyuyoruz. 6'yı da içeriye koyacağız. 5 içeriye 25 diye girip 2 çarpı 25 kök 50 olacak. 6 kök 5, 6 içeriye 36 diye girip 5 ile çarpılınca kök 180 olur. Şimdi bu iki sayının arasında hangi tam sayılar olduğunu anlamak için kök 50'nin yaklaşık değeri kök 49 olsa 7 olacaktı. 7,1. Kök 180 olsa, kök 169 olsa 13 olacağı için 13,5. Bunun virgülden sonraki kısımlarının kaç olduğu önemli değil. İşte bu aradaki hangi doğal sayılar, hangi tam sayılar var derse 7,1'den büyük ilk sayımız 8'dir. Dikkat. 9, 10, 11, 12 ve 13. 13'ü unutmayın. 13, 13,5'tan daha küçük bir sayıdır. 199, 196 vardı 14'ün karesi. Ondan birazcık büyüktür. O halde 14,1 diyebiliriz yaklaşık olarak. 599 da hemen buradan bakalım. 576 ile 625 arasında bir sayı olduğu için 24,5'tur yaklaşık. 24,5. İşte bu aradaki sayıları alabiliriz. Nereden başlar? İlk olarak 15, 16 diye gider. En son 24'te biter. X yerine gelebilecek doğal sayılar. 150 sayısından küçük diyor. Şimdi 150'nin yaklaşık nasıl bir şey olduğuna bakalım. 144 12'nin karesi olduğu için bu yaklaşık 12,3 civarında bir sayıdır. Bundan küçük en büyük sayı. Burada dikkat, ilk aklınıza 11 gelir. Aman dikkat, 12,3'ten küçük en büyük sayı 12'dir. Bundan küçük. İlla sayı doğrusu çizmemi isterseniz şöyle göstereyim. 11, 12, 13. Kök 150 şuralarda bir yerlerdedir. 12,3. Buna dikkat edin. Bundan küçük en büyük tam sayı 12'dir. Şimdi burada İşlemler toplama işlemini daha sonra yapacağız ama 10, 10, 20 falan eder öyle bir şey demiyoruz. Bu 10 normal sayı. Kök 10'u yaklaşık değer alarak alacağız. Hızlandırıyorum. Kök 10 yaklaşık 3,1'dir. Fark etmişsinizdir. Kök 9 3 olduğu için kök 10 3,1. Toplarsak 13,1 yapar. Bu da tabii ki 14 ile 13'ün arasında bir yerdedir. Yine bunu yapalım. 88 81'den biraz büyüktür. Dolayısıyla 9,5 diyebilirsiniz. Eksi 6 ile topladığınız zaman 3,5 olacaktır. 3,5 da bildiğiniz üzere 3 ile 4'ün arasında bir sayıdır. Yine burada 3'ü içeriye almamız gerekiyor. 3 içeriye 9 diye girer. 9 kere 5 45 olur. Tekrar yazıyorum. Kök 45 ise 49'dan daha küçük olduğu için 49 7'ye eşit 6,5 yaklaşık. Bu 6,4 mü 3 mü 5 mi o şu anda bu soruda önemli değil. Bir sonraki soruda önemli olacak o. Bu ikisini toplarsanız eksi 1,5 olduğunu görürsünüz. Eksi 8 ile artı 6,5'un toplamı. Eksi 1,5 da eksi 2 ile eksi 1 arasında bir sayıdır. İşte şimdi bu soruda virgülden sonrası önemli. Çünkü hangi tam sayıya yakındır diyor. Sadece arada olmayı sormuyor, kime yakındır. Hani biraz önce arada olmak deyip rastgele 3,5 yazmıştık. 3 ile 4'ün arasında. Buna 3,1 de yazsan, 3,2 de yazsan, 3,99 da yazsan fark etmiyor. 3 ile 4'ün arasında. Ama burada kime yakındır diyor. 38 yaklaşık 36'yı biraz geçtiğine göre 6,1'dir. 65 de 64 olsa 8 olacağı için bu da 8,1'dir. Toplarsanız 14,1 olur. 14 ile 15 arasındadır. Peki hangisine daha yakındır? Görüldüğü üzere 14'e daha yakındır. Yine bu da en yakın sayıyı soruyor. Kök 55. Şimdi gençler 55'i düşündüğümüz zaman 49'dan fazla. Tamam. 7 virgül. Peki kime yakın? 49-55 arasında 6 fark var. 55 ile bir üstteki 64 arasında ise 9 fark var. Onu isterseniz şöyle gösterelim biraz. 55, 49, 64. Şu arada 9 fark varken şu arada 6 fark var. Dolayısıyla 55 49'a daha yakın bir sayıdır. Virgülden sonraki ya 1'dir, ya 2'dir, ya 3'tür, ya 4'tür. 5 olamaz. 3 diyelim biz ona. Virgül nokta nokta. Tabii ki bunların sonları böyle kalmıyor. Nokta nokta gidiyor. Demek ki bunun buraya daha yakın olmasından dolayı buçuktan azdır. 7,3, 7,2 hangisini şıklarda görürseniz. 7,6, 7,6 olmaz. Buçuğu geçiyor. Bunlar da geçiyor. Sadece ve sadece bu olabilir.
Yaklaşık sorularıyla bu videoyu bitirelim. Diğer videoda reel sayılara geçeceğiz. Şimdi bu da denemelerde sıkça çıkan bir soru çeşidi. Ayşe'nin çantası var. Çanta yaklaşık kaç kilogram? Bize bunu soruyor. Hızlandıralım. Önceki sayfalarda benzer sayılar var. 3,1. Tabii ki yaklaşık. Şuraya da yaklaşık işareti de yapabiliriz. Ama oraları geçiyorum. Kök 5 yaklaşık 2,2. Bir de diyebilirsin. Çok önemli değil. 15. 16 olsa 4 olacak. Birazcık küçük olduğuna göre 3,8, 3,9 civarlarında bir şey olacak. Ve boş çantada 2 kiloymuş. Şimdi bunları toplayacaksınız. Bunları pratik toplayalım. 3,9, 3,1 toplarsanız 7 yapar. 9, 11, 11'i biraz geçiyor. Şimdi zaten bize tam sayı olarak sormuş. 8 kilo olamaz. Daha fazla. 32 kilo hiç olamaz. Burada net bir şekilde 11 kilo olduğunu görürsünüz. Tabii ki 11 küsürü de var ama bize onu sormuyor. Peki. Bir geometrik soru. Bundan da gene denemelerde çok çıkıyor. A noktasından başlayıp böyle kenarlardan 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 gidiyormuşuz. Ve D ile A arasında durmuş. Böyle gitmiş ve şurada bir yerde durmuş. Kaç metre yürümüş olabilir diyor. Şimdi gençler önce bakalım. 5, 3 daha 8, 5 daha 13. 13 tam D noktası. 13 metre yürürse tam D'ye gelir. 13'ten biraz daha fazla yürümüş. Demek ki 13'ün karesine göre düşüneceksiniz. Orayı biraz geçmiş. Burada 13'ün tam karesi var. 169. Bu olabilir mi cevap? Dikkat, 13'ü görünce hemen atlamıyoruz. 13 tam D'ye gelene kadar. Burayı biraz geçtiğine göre 13'ü de biraz geçecek. Tam 13 olamaz. Şu hiç olamaz. Kök 200 yaklaşık 14,5, 14,2 diyebiliriz. 257 ise 256 olsa 16 olur. 16,1 diyebiliriz. Dolayısıyla buraya kadar 13 ise ve 13'ü de biraz geçeceğine göre cevap C olur. Dikkat. Benzeri bir soru. A'dan başlayıp kök 999 metre yürüyen diyor. Şimdi gençler daha önceki videoda 1024'ün kökünü yapmıştık. 32 idi. Bir de 961'i yapmıştık. 31. Tabi soru çöze çöze bunlar aklınıza gelecek sizin de. 999 bu ikisinin arasında olduğuna göre 31,5 gibi diyebiliriz. Bakalım. 9 yürümeye başladık buradan. 9, 15 daha 24. 10 daha 34. Çok geldi. Demek ki buralarda bir yerlerde olacak. Tekrar söylüyorum. A'dan C'ye kadar 24 metre. D'ye gelse 34 metre tamamı. 34 metreye gelmiş mi? Hayır. 24'ü geçmiş mi? Geçmiş. Demek ki C ile D arasında bir yerlerde. Yine benzer bir soru. Biraz daha zor bir soru yazmaya çalıştım. Son sorumuz bu zaten. Şimdi buna bakalım. Bulunduğu yerden, bulunduğu 15'ten şurada, tam 15 noktasından H'ye gidip geri dönen kişi kök 35 metre yürüdüğüne göre. Şimdi hemen kök 35'in yaklaşık değerini alalım. 36 olsa 6 olacağına göre demek ki 5.9 yaklaşık. 5.9 değerine şimdi ulaşmaya çalışıyoruz. 15'ten 18.5'a kadar gelsek 3.5 metre yürümüş oluruz. Bize 6 metreden biraz geri. Biz bunu 6'ymış gibi düşünerek hareket edelim. 3.5 metre H'ye kadar geldim. Geri dönüyorum. Yarım metre daha 4, 5, 6. 6 metre yürüme tam B noktasına. İyi de 5.9 olduğuna göre oraya varamıyor. Tekrar söylüyorum. Buraya kadar 3.5, 4, 4.5, 5, 5.5, 5.9 falan. Şurası 6 olacaktı. 5.9 yaklaşık BC arası. Peki dördüncü videoda reel sayılar konusunu işleyeceğiz ve onlarla ilgili soruları yapacağız.